Yeni gelen arkadaşlarımız için dilerseniz bir daha tekrarlayalım. Bu organizasyonu Ankara Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Tarım Gıda Düşünce Atölyesi tarafından hazırlanan bir program. Amacı gençlerin tarımla ilgili düşünceleri, gençlerin tarımın geleceğiyle ilgili düşünceleri, bunları sizlerle konuşmak. Aslında burada daha çok siz konuşacaksınız. Yani siz ne istiyorsunuz? Sizin e, herhangi bir e, probleminiz var da acaba bugüne kadar işittiklerimizde hiç bunu e, dile getirmemiş olabilir mi? Dilerseniz programımıza başlamak amacıyla Tarım Gıda Düşünce Atölyesi'nin kurucusu İsmail Kemaloğlu'nu buraya davet edelim. Bize e, seslenecek. Buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz. Mine Hanım özetledi aslında. Ee, biz daha önce yine çekirdek bir grupla Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle burada bir toplantı yapmıştık. Bu vesileyle ikinci buluşmamız. Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde bütün ekibe, Genel Sekreter Yardımcımıza, Daire Başkanımıza, gençlere, burada emek veren gençler var. Bize çok yardımcı oluyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz tarımla dertleniyoruz. Tarımın içindeyiz. Tarımda derdi olanlarla da dertlenmek istiyoruz, anlamak istiyoruz. Kamuoyunda her zaman sık sık konuşuluyor. İşte gençler tarımdan uzaklaşıyor. Çiftçinin yaşı altmış yaşına gelmiş. E, önümüzde gelecek görünmüyor. Köyler terk edilmiş. Ben de bir çiftçiyim. Ankara'nın Ayaş ilçesinde Bayram Mahalle'de bir tarlam var. Vallahi bir gün bir eleman çağırdık çapa yapalım diye. Ben de yardım edeyim dedim. yirmi beş gün yataktan kalkamadım. Ödem oluşmuş ayağımda. Bu iş kolay zannediliyor öyle uzaktan. yirmi beş gün yattım. Yani Ankara'da oturup böyle binalarda hikaye yazmak kolay ya. Bu çiftçilik aslında zor bir şey değil. Gençler niye yaşamıyor oralarda, niye kalmıyor, niye, niye gelecek görmüyor diye. Bugünkü sohbetimiz aslında son derece interak-, interaktif bir ortamda sizi anlamak, yani gençleri dinlemek aslında. Bizim de kafamızda birikimlerimize, tecrübemize dayalı bir iki projemiz var. Yapabilir miyiz diye. Ama bunu size anlatmadan önce sizin ne yaşadığınızı, ne hissettiğinizi, bu sektörde gelecek görüp görmediğinizi, mutlu olup olmadığınızı, yeni gelecek gençlere ne tavsiye ettiğinizi anlamamız lazım. O anlı, anlayarak konuşmamız lazım. Bugünkü buluşmanın esprisi bu. Bir sohbet ortamı. Biz değişik illerde yapıyoruz bunu. Adana'da inşallah bir iki ay içinde Antep'te farklı bir buluşmamız olacak. Son derece rahat bir ortamdayız. Yani birbirimizin dostu, kardeşi, abisi, birbirimizi dinleyeceğiz. İnşallah süreç içerisinde ben tekrar e, arada söz alabilirsem maksadımızı anlatıyor olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi Başkanımız nezdinde bütün ekibe teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz diyorum. İnşallah beraber olacağız.